Ne? Balon gönderdi. Baba, baba, baba.
Nisa ne oldu?
Baba karton ket geldi. Ben Türk işi yaptım. Sihirli balonları gönderdi.
Karton Ket geldi.
Evet.
Sen Türk işi yaptın.
Evet.
Sihirli balonları mı gönderdi?
Evet.
Nisa ne diyorsun sen? Ne sihirli balonları? Ne karton keti?
Baba bak orada.
Nisa bu tarafa gel. Aa, oradan biri geliyor. Nisa.
Baba.
Aa doğruymuş. Nisa sihirli balonları göndermiş.
Evet.
Aa.
Baba.
Nisa balonlar geldi. Aa 4 tane mi sadece? Sadece 4 tane mi?
Baba hayır, baba bir sürü var.
Abi, aa Nisa. Nisa kuyruk yapmış. Karton keti çok kızdırmışsın Nisa ya.
Baba.
Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi.
Ne yapacağız? Patlatacağız mı?
Bu var ya. Bununla balonları patlatacağız.
Aa Nisa. Evet, evet Nisa onu da patlatalım. Patlatabilir misin şunları? Sihirli.
Baba çok yaklaştı.
Nisa, Nisa bir şey diyeceğim. Sihirli ama bu balonlar.
Evet. Baba sonucunda ne olacak çok merak ediyorum.
Nisa ben de merak ediyorum. En son ne olacak? Patlat ama. Ha, Nisa karton ket orada. Nisa şu balonları hemen patlat. Bunlar sihirli. Patlat Nisa. Vur vur.
Baba sen patlat.
Ver bana ver. Ver ver bana ver.
Hadi baba.
Nisa. Nisa patlatıyorum.
Yeşili patlat baba.
Oh patladı.
Sihirli balonlar baba bunlar.
Tamam. Oh, pembeyi patlattım.
Yeşili de patlat.
Yeşil. Oh, yeşil de patladı. Nisa.
Baba bir de patlat.
Oh.
Karton ket içeri giriyor.
Nisa patlatacağım bekle. Oh Nisa bu balonların hepsi sihirliymiş.
Evet.
Oh şunun içinden çıkan dökül püsküllere bak.
Baba.
Nisa oh kırmızı kaldı. Oh Nisa bu da patladı.
Baba karton ket geliyor.
Patlatacağım Nisa, o içeri gelmeden patlatacağım. Oh ne oldu buna? Oh Nisa balonlar oynuyor kendi kendine. Oh Nisa.
Baba çabuk patlat hepsini, karton ket geliyor.
Nisa az kaldı. Nisa. Oh Nisa bu patlamıyor. Oh Nisa bu çok güçlü. Nisa bu patlamıyor. Oh patladı en sonunda.
Patladı.
Oh Nisa bunun içinde bir şey mi var? Nisa bunun içinde kesin bir şey var. Karton ket bir şey mi koydu acaba bunların içine? Patlatıyoruz ama. Tuzak mı kurdu yoksa bize Nisa? Oh patladı. Nisa bir tane kaldı. Nisa küçük. Hadi. Oh patladı. Nisa patladı.
Patladı.
Nisa patlattın hepsini.
Baba karton ketin sesi kesildi. Acaba balonları patlattığımız için mi?
Bilmiyorum ki Nisa. Ben balonların hepsini patlattım. Şu anda balon kalmadı.
Evet.
Karton ket nerede? Gel bakalım hadi. Allah'ım yarabbim bu nereye gitti acaba?
Bilmem.
Niye? Nisa bize tuzak mı kurdu? Bir yere mi saklandı acaba? Nisa şöyle bir baksana, o tarafta bir şey var mı? Var mı?
Baba yok.
Yok değil mi? Yürü gel bakalım. Nereye saklandı? Nisa bu kesin tuzak kurmuştur bize.
Baba baksana şuradan bir.
Aa Nisa bu kesin var ya bize tuzak kurdu.
Baba salondan ses geliyor.
Nisa bize tuzak kurdu. Aynen düşündüğüm aklıma geldi.
Baba geldi.
Yok hiçbir yerde yok. Nisa hiçbir yerde.
Baba karton ket.
Nerede?
Türk işi yapacağım. Hadi bakalım karton ket. Seni Türk işi yapacağım. Soldan soldan.
Göstereceğim sana. Türk işi. Aşağı yukarı. Bu sefer de kurtun da görelim. Ay işe yaradı. Baba gönderdi. Baba.
Nisa balonlar ayağına dolaştı senin.
Evet.
Ayağına yapıştı. Bu balonlarda bir şey var ama çözemedim ne olduğunu. Nisa şu perdelerin arkasına baksana.
Perdelerin arkasında yok.
Evet ben de buralara bakacağım. Karton ket kesin bize tuzak kurdu. Burada bir yerde.
Baba balonlar benim peşime takıldı.
Bu oda. Nisa şu balonlardan kurtul, ayağına yapışmış. Gel buraya, gel buraya çabuk. Allah'ım ya Rabbim. Ha çıktı. Çıktı çıktı. Nisa şu karton keti bulalım, yürü. Gel gel.
Yok.
Nisa burada. Aa. Nisa buralara baktık mı?
Baba burada da yok.
Nisa burada bir şey yok karton ket. Aa burada yok. Nisa o perdenin arkasına bir baksana. Şu perdenin arkasına.
Burada da yok.
Nisa şu perdenin arkası boş. Orada hiçbir şey yok. Bu perdenin arkasına baktın mı?
Bakayım.
Bak Nisa şu perdenin arkasına.
Baba buraya bakmıştım, yok.
Orada yok. Koltuğun arkasında. Nisa masanın altına baktık mı? Nisa masanın altında. Var mı bir şey?
Yok.
Aa nerede bu? Nisa bu nerede?
Nerede?
Bilmiyorum ki. Gel şu tarafa bakalım.
Değil mi?
Ne bileyim ben sana balonları gönderip üstüne sonra da kaçtı mı? Allah Allah yok ya.
Hı?
Nisa açalım bir. Gel. Allah Allah nereye gitti bu? Gel Nisa gel. O Nisa. Burada olsaydı Nisa burada olsaydı lamba yanardı. Buradaki lamba yanardı bak.
Baba kaçta?
Evet biz kapıyı açınca bak.
Baba 3'te.
Yok Nisa.
Baba burada yok, kesin içine saklandı.
Aynen kesin evin içinde bir yerde. Hissediyorum Nisa. Karton ket evin içinde.
Evet.
Balonlarla bize tuzak kurdu. Dikkatimizi dağıttı. Sonra evin içinde bir yere saklandı. Nisa bu salonda bir yerde.
Nerede?
Nisa bu karton ket salonda bir yerde. Nasıl bulacağız bilmiyorum Nisa.
Baba bunun altında mı?
Onun altında. Yok ya onun altında olamaz. Onun altında olamaz.
Baba ses geliyor.
Aa odanın içinden geliyor. Salondan geliyor. Buradan geliyor Nisa. Bu ses buradan geliyor. Karton ket burada bir yerdesin biliyorum. Nisa nereye gitti bu? Allah'ım yarabbim küçücük bir şey de değil kocaman. Nerede olabilir? Nisa nerede olabilir bu? Nisa Türk işini nasıl yapıyorsun sen?
Evet ben yaparım.
Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Bir bana göstersene şunu.
Böyle.
Oh Nisa! Nisa nasıl rüzgar geldi öyle? Acayip bir rüzgar geldi bana. Vallahi sen var ya bu gücünle herkesi yenersin Nisa.
Evet.
Süper polis Nisa harikaydın. Yalnız bizim şu kapıyı kilitlememiz lazım.
Evet.
Karton ket geliyor, Huggy Wuggy geliyor. Öbür şey geliyor, cadı teyze geliyor. Sonra uğraşıp duruyoruz Nisa. Evet kapıları kilitleyelim.
Aa, kapıyı açtım.
Nasıl kapıyı açıyorsun? Nisa kapıyı kilitleyeceğiz. Niye açıyorsun? Aferin hadi gel. Konfeti patlatalım hadi.
Baba baba.
Ne yapıyorsun Nisa?
Talking Tom geldi.
Kim geldi?
Talking Tom geldi. Sonra bu Bunları içeri attı. Bunlar kıpırdıyor.
Ah.
İçinde bir şeyler var.
Ah. Nisa bunlar nereden geldi?
Baba Talking Tom attı.
Talking Tom mu attı?
Evet.
Nisa bunlar içinde bir şeyler var, kıpırdıyor bunlar.
Evet.
Nisa Tom nerede, göster bana gel.
Baba orada. Hayır baba gelmeyeceğim.
Hadi çık çık. Niye çıkmıyorsun? Çık oradan göster.
Baba çünkü orada.
Orada mı?
Evet.
Nerede? Dur bakayım. Nerede? O Nisa bunların içinde bir şey var.
Evet.
Kıpırdıyor. Nisa konfetiyi patlatayım mı bunların üstüne doğru?
Hayır.
Yok tomak patlatırız olmazsa.
Hayır.
Nisa bunların içinde ne var? Aman şunlara bak. Nisa bunların içinde bir şey var.
Baba evet.
İçine Talking Tom bunları attıysa içine bir şey koymuş.
Baba kıpırdıyorlar.
O şunlara bak Nisa kıpırdıyor. Nisa şu tamı göstersene bana. Talking Tom nerede?
Baba hayır.
Gel. Gel gel.
Baba bak orada zaten.
Bak. Tamam tamam bak benim elimde konfeti var. Bu tarafa gelince patlatacağız Nisa. Sen korkma Nisa, buraya gelince patlatacağız. Hadi gel göster bana Talking Tom nerede?
Tamam.
Nisa şu taraftan gel. Bu taraftan gel. Nisa bunları patlatalım mı? İçinde ne var?
Baba bilmem.
Nisa. Nisa bunları patlatalım bir, içinde ne var?
Baba patlatalım.
Aynen.
Baba Talking Tom geliyor bak.
Nisa, Nisa önce şunları patlatalım. Gel gel. Oh patlamadı. Nisa.
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba bak şimdi. Sen burada dur.
Ne oldu? Nisa ne getirdin sen?
Baba bak bunları ne getirdim biliyor musun?
Ne getirdi? Oh helikopter.
Buraya koyacağız, sen bunu çalıştıracaksın, sonra ben de buraya bunları patlatacağız, sen yaklaşma.
Tamam. Aha bunları. Aa bunları helikopterle mi patlatacağız?
Evet.
Nisa çabuk şu Talking Tom gelmeden çalıştırayım da balonların arasına koyayım. Nisa çalıştırdım. Buraya mı koyayım?
Evet.
Ah, Nisa patlatır bu hepsini. Dur şöyle yapayım, yaklaştırayım mı?
Evet.
Ah Nisa gaza bas. Gaza bas Nisa. Ah hadi patlatacak. Nisa patlatacak. Ah Nisa iyi gaza bas. Patlatacağım hadi. Oh patlattım.
Patladı.
Nisa patlattım onu. Oh Nisa içinden ne çıktı?
Baba.
Koş bak. Koş bak Nisa içinde bir şey çıktı. Nisa ne çıkmış bak.
Baba bu çıkmış.
O ne? Oh sürpriz yumurta mı?
Evet baba.
Nisa çalıştır şunu. Şunu öbürünü patlatayım. Nisa bundaki daha büyük bir şey. Nisa bundaki dev gibi.
Evet.
Vallahi hadi bas bas gaza bas Nisa.
Basıyorum. Bir dakika baba.
Tamam. Oh tamam süper. Hah. Bunun içinde ne var acaba? Bas gaza Nisa. Hadi gaza bas. Süper. Nisa oh patladı.
Patladı.
Nisa bunda ne çıktı? Nisa bunun içinde bir şey var, koş.
Baba bakayım.
Vallahi onun içinde bir şey var. Ne koymuş?
Baba.
O ne?
Bak bu.
O tuzak şeker. Nisa çalıştır.
Evet evet.
Çalıştır. Vallahi içlerinden bir sürü şeyler çıkıyor. Nisa gaza bas. Gaza bas Nisa. Evet. Hadi Nisa. Nisa son gaza basıyor musun?
Evet.
Hadi. Hadi. Oh, oh.
Patladı.
Nisa patlattım. Ne çıktı? Nisa koş onları al.
Baba bir dakika durduracağım.
Dur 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 dur. Nisa onlardan ne çıktı?
Baba Harley çıktı.
Aa Nisa iki tane. Biri bana biri sana. Nisa çalıştır. Çalıştır çabuk çabuk.
Bir dakika baba.
Hadi Nisa. Bas gaza Nisa. Vallahi var ya harika oldu Nisa.
Baba sanki çok geliyor ki.
Tamam az kaldı. Dur şunları da patlatayım. Hadi. Ah, hadi Nisa bir daha bas.
Baba.
Aa içinde ne var? Nisa bu işte dev gibi. Bunun içindeki hareket mi ediyor? Bu niye sallanıyor böyle? Evet hadi. Hadi hadi. Hadi Nisa patlatacak. Oo Nisa.
Baba hayır Yaklaştır.
Yaklaştırıyorum, patlamıyor, bu çok sağlam. Oh patladı. Oh patladı Nisa. Aha Nisa. Nisa ne çıktı?
Ne çıktı?
Şuna bak, mavi şeker. Nisa, Nisa bir tane kaldı.
Evet.
Çabuk çabuk Nisa, bas gaza.
Bir dakika baba.
Bas gaza kızım, hadi bas gaza.
Bir dakika.
Vallahi ne var bunun içinde acaba? Oha. Hadi Nisa. Oh. Hadi.
Baba patlatsana, yaklaştır.
Yaklaştırıyorum. Ah. Ah el. Ele bak Nisa. El nasıl duruyor? Hadi Nisa, bunun içinde bir şey var, kıpırdıyor. Nisa gaza bas.
Basıyorum baba, yaklaştır.
Hadi. Ah, Nisa patlayacak, içinde ne var bunun? Ah, ah, ah Nisa patlayacak bu. Ne var içinde bunun? Vallahi. Ah Nisa. Oh, durdu. Hadi. Hadi Nisa bas gaza. Nisa bas gaza. Nisa gaza bas.
Hadi baba yaklaştır.
Tamam. Tamam. Oh, yaklaştırdım, durdu. Nisa durdu bu. Kapattım Nisa bunu. Nisa bunu nasıl patlatacağız?
Kapattın değil mi?
Nisa patlıyor.
Hayır.
1, 2, 3. Ha patlamadı. Nisa.
Patlamadı. Baba buna patlat.
Nisa patlamadı. Bir tane daha atayım şuraya. Hop. Nisa bu patlamıyor.
Baba al al baba.
Bir tane daha atayım, dur. Ha, ver ver Nisa ver.
Baba Tom geliyor hadi.
Tom mu geliyor? Hadi. Ha. Aa, Nisa patladı. Aa, Nisa bu içindeki ne?
Baba.
Aa.
Baba.
Aa, Nisa çikolata çıktı.
Benim sevdiğim.
Evet çikolata çıktı. Çabuk çabuk, Tom nerede? Nerede Nisa?
Baba bak şimdi orada.
Aa, Nisa gördüm, oradalar.
Baba küçük yanında da Angela var.
Evet. Nisa yanında da küçük Angela var. Oh. Ha Nisa yanında da küçük Angela var, gördün mü?
Evet.
Oh. Oh Nisa Tom dev gibi. Nisa Tom dev gibi. Ah Nisa bunları biz nasıl göndereceğiz ya? Ah Nisa.
Baba şunlara bak ne yapıyor?
Anlamadım ki ben de, bu tarafa bakıyorlar. Ne yapıyor bunlar çılgın çılgın dans ediyor. Ah, ah Nisa. Ah şuna bak, orada birisi var. Nisa orada birileri var, bu tarafa geliyorlar. Eyvah Tom Angela görecek.
Evet baba.
Nisa onları görecekler. Nisa Angela. O Angela kutunun üstüne çıktı. Konteynerin üstüne çıktı Angela.
Baba. Baba geliyorlar.
Eyvah adamlar geliyor. Bunları görmediler Nisa. Angela ile Tom'u görmediler. Ya gelmeyin gelmeyin, bu tarafa gelmeyin.
Gelmesinler.
Eyvah. Aa, burada bir sürü adam çıkıyor. Nisa dev Tom gibi adamı görmediler. Ya Tom var ya Nisa.
Baba nasıl görmediler?
Oh. Bilmiyorum. Oh Tom ne oluyor Tom? Nisa, oh, Tom öbür tarafa dönüyor. Nisa Tom öbür tarafa döndü. Eyvah adamları görecek şimdi. Nisa, Nisa Tom adamların yanına gidiyor. Eyvah.
Evet.
O inşaatın içine girdi. Nisa Tom inşaatın içine girdi.
Evet baba.
O karşıya geçti Nisa, Tom karşıya geçti. Nisa Tom var ya şu anda adamların peşinde. Eyvah gidiyor. Adamların arkasından gidiyor.
Baba gidiyor.
Nisa Tom adamların arkasından gidiyor.
Baba aklıma bir Geldi.
Nisa ne geldi?
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Nisa?
Ne geldi? Bak şimdi hani bizim bu şeylerden çıkanlar var ya.
Evet, bunlar içine çıkanlar.
Evet.
Ne oldu? Evet.
Buraya koymuştuk.
Tamam oradalar. Ne oldu?
Sonra bunları oraya koyacağız sonra.
Çabuk söyle. Nereye koyacağız? Balkona mı koyacağız?
Evet.
Ha ne olacak?
Sonra o da bunları görüp buraya gelecek. Sonra herkesi şey yap.
Ha Tom'la Angela da bunları görüp alacak. Sonra bizi rahat bırakacak.
Evet.
Hadi koy koy. Gel balkona koyalım Nisa. Aç aç pencereyi aç. Ha Nisa şuraya at at.
Buraya koy.
At Nisa oraya. At Nisa. Evet onlar da at. At Nisa bırak hepsini. Süper. Ha tamam Nisa kapatalım şimdi.
Evet.
Camı da kapatalım. Kapat Nisa kapat. Tom'la Angela bunları alsın. Nisa aman bizi görmesin, perdeyi kapatayım.
Evet.
Nisa koş lambayı yak. İçeri karanlık olacak. Koş koş Nisa. Kapatıyorum ben. Perdeyi kapatıyorum. Koş Nisa. Pencereyi kapat Nisa koş. Aferin. Ah, ah, tamam kapattım Nisa. Oh, oh be. İnşallah alıp gider Nisa şimdi. Biz de rahat bir nefes alırız. Gider mi? Plan işe yarar mı?
Gider. Gider baba, kesin gider.
İşe yarar mı plan?
Evet.
Evet işe yarar.
Baba.
Olmazsa konfetimiz var Nisa burada.
Baba bak şimdi ben bir şey buldum.
Ne buldun?
Bak şimdi ben buraya çıkıyorum.
Konfetimiz de var. Tamam. Ne olacak?
Tamam mı?
Heh.
Bak ben buraya oturacağım.
Tamam ne yapacaksın?
Buraya ayağını koyacağım.
Tamam.
Ve böyle gidiyorum.
Aha Nisa sen yere değmeden o koltuğun üstüne çıkabilir misin? Bak o koltuğun üstünden yere değmeden bu koltuğun üstüne çıkabilir misin?
Evet. Evet.
Hadi deneyelim. 1, 2, 3. Bak çıkamazsan konfetiyi patlatırım.
Hayır.
Tamam hadi deneyeceğim. Bak çıkamazsan konfetiyi patlatacağım. Nisa bu koltuğun üstünden topun üstünde kayarak bu koltuğun üstüne zıplayamazsan konfeti patlayacak.
Tamam.
Konfetiyi patlatacağım tamam mı? Hadi 1, 2, 3.
2, 3.
3. Nisa geçemezsen konfeti patlar.
3.
Nisa geçemezsen konfeti patlatacağım. 1, 2, 3. Patlatıyorum Nisa. Nisa konfeti patlıyor. Gel gel konfeti patlatıyorum.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır.
Baba duvar çatlıyor.
Durun herkes yan yana gelsin. Uzaklaşmayın birbirinizden, yan yana gelin. Ses bu taraftan geliyor. Ses bu taraftan
Baba o
Hayır baba o
geliyor.
taraftan geliyor.
taraftan geliyor.
Nereden geliyor?
Baba bu taraftan geliyor baba.
Hayır buradan gelmiyor ses.
Baba o taraftan geliyor.
Baba her yerden geliyor.
Ha baba şu arabanın arkasında bir şey var.
Hangi arabanın?
Evet baba.
Bak şu beyaz.
Nisa hangi arabanın arkasında?
Şu griyle beyaz bir şey.
Baba bak şurada.
Durun bir saniye bakacağım.
Baba duvar çatlıyor.
Ne oldu?
Baba duvar çatlıyor. Baba Nisa nerede?
Nereye çatladı? Ne?
Nisa yok.
Nisa nerede?
Nisa nerede?
Nisa neredesin?
Nisa yok.
O Nisa kayboldu.
Nisa nerede?
Melisa Nisa kayboldu.
Üf.
Nisa burada mısın? Şu arabanın o tarafa.
Baba Nisa.
Şu arabanın bu tarafa. Melisa arabanın arkasına bak.
Baba yok.
Nisa yok.
Baba Nisa nerede?
Allah'ım ya Rabbim yürü bakalım yürü. Ne tarafa gitmiş olabilir?
Nereye gitti ki?
O burada koca AVM'de nerede bulacağız? Aa AVM mağazalara mı gitti?
Ay.
Yok ya hayır bu duvar çatladı. Duvar çatladı içine girdi.
Aa, duvar çatladı, içeri girdi. Bir şey kaçırdı mı Nisa'yı? Yürü bulacağız, yürü.
Nereye?
Bu tarafa gidelim, bu tarafa.
Oraya bakıyoruz.
Yürü koş. Melisa, Nisa hiçbir yerde yok.
Baba ya ne yapacağız?
Hiçbir yerde yok. Nerede gördün mü?
Baba giriş nerede?
Sen de mi bulamadın?
Evet.
Ha, girişi mi? Buranın girişi. Buranın girişi öbür tarafta mı? Yürü.
B3 yazıyor.
Yürü şu tarafa bakalım.
Baba meydan girişi diyor.
Neresi?
Bak.
Aa, meydan girişi. Bura mı acaba?
Buradan mı?
Bilmiyorum ki, Nisa buradan mı girdi?
Şuradan mı? Baba nerede?
Bu tarafta yok Nisa, bu tarafta yok Melisa.
Aşağıda mı?
Buradan görebilir miyiz? Dur şuradan bakalım.
Ay baba çok yüksek.
Yok yok, buradan bakacağız, gel gel.
Yüksek.
Ah.
Aa baba her yer gözüküyor.
O tarafta yok. Hayır hayır. O tarafa kadar görebiliyoruz. O tarafta yok.
Evet. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki ne yapacağız. Nerede olabilir? Bu tarafta yok.
Baba dur.
Bu tarafta yok. Ne oldu?
Bir dakika.
Ne oldu?
Baba bir dakika.
Ne oldu?
Baba Nisan sesini duyuyorum, gel.
Nisa'nın sesini duyuyor.
Evet.
Oh!
O ses buradan geliyor.
Buradan geldi.
Baba gel. Baba bilmiyorum.
Burada olabilir mi? Oh, Nisa yoktu burada.
Baba acaba bunun içinde mi girdi?
Hayır ya, burada değil. Oh.
Bak Nisan sanırım.
Melisa.
Baba şuna bak.
Yok ya Nisa.
Baba gene ses gelmeye başladı.
Nisa'yı kaçırıp buraya mı getirdi? Yok yok, Nisa'yı kaçırıp buraya getirmiş olamaz.
Baba baksana ne değişik.
Yok, çok değişik. Oh, Nisa burada mısın? Yok yok, burada yok. Merdivenden çıkmış. Melisa merdivenden mi çıktı yoksa?
Vay.
Oh, bir saniye.
O ses geliyor.
Yukarıdan geliyor. Gel arka kapıdan girelim buraya. Ne oldu?
Baba bu gizli yerekten yer buradan çıkıyor.
Buradan mı? Aa, buradan deneyeceğiz.
Evet. Evet.
Nisa'yı kaybettik. Nisa neredesin? Aa, asansörler. Aa, Nisa asansörler. Akıl edemedik. Biz akıl edemedik ya. Hangisini bileceğiz? Ne oldu?
Baba burası da çatlıyor.
Çatlıyor mu?
Evet.
Neresi?
Baksana.
O Melisa. Melisa çatlıyor çabuk. Asansör geldi mi? Bin bin. Çabuk çabuk, duvar çatlıyor. Gir içeri. Girdik. Kapıyı ört, kapıyı ört.
En aşağıya indi.
Melisa nereye çıktık?
22 23 bir şeyler var.
Ya biz başa geldiğimiz yere çıktık.
Baba bu tarafa bakalım.
Tamam bakıyoruz.
Hadi gel. Baba bak 25 D var.
Geldim geldim. 25.
Biz hangi yere araba koyduk biz?
Ya bilmiyorum. Aa, asansör bizi Nisa'ya getirdi.
Unuttum deme sen.
Asansör bizi Nisa'ya getirdi Melisa. Biz niye bunu düşünemedik?
Evet.
Buraya geldiysek Nisa da burada bir yerde.
Evet.
Hadi. Nerede bu Nisa?
Araba geliyor.
Hayır. Yok yok. Melisa.
Ha? Yok baba nerede?
Aa, bu tarafta yok. Allah'ım ya Rabbim ya, aklımı kaçıracağım.
Baba biz arabayı nereye koyduk?
Nisa'yı kaybettik. Arabayı nereye koyduk? Arabayı bu tarafa bir yere koyduk. Hayır hayır.
Hatırlıyor musun numarasını?
Hayır, buraya buraya. Buraya koyduk, buraya.
Baba ne? Baba yok ya oradaydı.
Buraya koyduk. Hayır, buraya koyduk. Melisa buraya koyduk ya.
Koymadık mı? Araba nerede o zaman?
İleride. İleride ileride. Ha şurada şurada. Ha Nisa da orada herhalde.
Ne?
Nisa arabanın üstünde mi? Yok ya, arabanın üstünde cam açık.
Yok baba baba.
Nisa sandım.
Bak burada bir şey var.
Nisa olabilir mi?
Bilmiyorum, bakalım mı?
Hadi bakalım yürü.
Baba gel.
Nerede? Tam olarak nerede?
Baba şurada. Şurada bir şey gördüm.
Nerede gördün?
Şurada bak, şu arabanın arkasında.
Hadi bakalım. Ay inşallah Nisa'dır.
Baba bir şey kalktı sanki oradan.
Ya manzaranın içinde yok. Asansör bizi garip bir şekilde buraya getirdi.
Evet.
O asansörde bir şey var. Bizi buraya boşuna getirmez Melisa.
Evet baba, yani böyle kat yoktu ki.
Hah. Ha yok.
Bitmiş ya. Baba yanlış görmüş.
Aa, ne yaptın Melisa ya? Vakit kaybettik boşuna.
Öf.
Yürü boşuna geldik.
Baba dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Dur.
Ne oldu ya?
Bir dakika. Baba ses geliyor.
Nereden geliyor?
Baba o taraftan.
Bu taraftan mı?
Baba gel.
İnşallah bu sefer Nisa'dır.
Baba oradan bir ses geliyordu.
Nereden geliyordu ya?
Oradan. Buralardan bir yerden geliyordu.
Ya bulalım artık şu Nisa'yı.
Ya baba bilmem nereye gitti ya bu kız.
Bilmiyorum ki. Nisa.
Ya acaba baba öyle arabanın içine girdi bize bir şaka mı yaptı?
Nisa sesimi duyuyor musun? Arabayı bulamıyoruz ki. Arabayı da kaybettik. Bu asansör bizi yanlış yere mi getirdi?
Baba arabayı kaybettik mi?
Ne oldu? Bilmiyorum ki araba nerede?
Numarasını mı unuttun?
Araba C16 idi. Burası kaç?
Baba C.
C25. Aa, yaklaşmışız.
Baba C25.
C25 yaklaşmışız.
Baba 30'lara gidiyor burası.
Melisa. Yok burada. Burada nerede ya?
Üf ya.
Melisa. Ya Nisa yok, araba yok, hiçbiri yok, kayıp.
Baba C16 değildi.
Hiçbirini bulamıyoruz.
Baba ya.
Ah dur Melisa.
Heh.
Aa bu ne?
Ne oldu nene?
O ne? Aa Melisa görüyor musun?
Baba duvar çatlıyor.
Duvar çatlıyor.
Baba gel o çatlağa gidelim. Belki Nisa'yı buluruz.
Doğru söylüyorsun. Bu çatlakta bir şey var Melisa.
Baba evet.
Bu çatlağa yaklaşıp bekleyeceğim.
Burada bir şey var. Burada bir şey.
Ha burada, tam burada, tam burada her şey burada olmuştu.
Evet, nerede olabilir?
Tam her şey burada olmuştu. Ay ne oldu?
Baba.
Ya sen nerede çıktın?
Baba ben sizi arıyordum.
Ben de seni arıyordum. Ya sen
Baba bir yere gitmiştim ben.
Baba yer yarılmış içine girmiş.
çatlayan yerden mi düştün?
Evet baba. Baba böyle her yer çatlaktı. Sonra her yerde böyle simsiyahtı, her yer böyle çatlak gibiydi.
Evet. Ya biz de seni arıyoruz Melisa'yla sabahtan beri.
Evet ya.
Elimi tutacaksın.
Baba yer yarılmış içine girmiş.
Yer yarıldı içine girdi diye boşuna dememişler. Gel gel. Elimi tutuyorsun.
Baba.
Bir aynen.
Evet alışveriş merkezini gezeceğiz ama elimi tutacaksın ve bırakmayacaksın, tamam mı?
Baba bence hiç girişmeyelim eve.
Aa doğru söylüyorsun. Biz seni aramaktan yorulduk. Artık eve gidelim.
Aynen.
Gezemeyeceğiz bugün.
Ama ben hiç görmedim.
Tamam neyse, Nisa için katlanacağız artık. Yorulduk morulduk demiyoruz. Nisa'yı bulduk ya. Bugün çok gezelim.
Ya Allah.
Boş ver, Nisa'yı
Hadi
Ya
bulduk artık.
gezelim.
Allah.
Gezmek ne? Bugün sabaha kadar gezeceğiz. Nisa'yı bulduk.
Yes.